Hepinize merhaba. Bu videoda size yemekleri pişirdiğimiz tencereler ve kaplarla ilgili bilgi vereceğim. Pek çok bilgi var tabii ki internette. Bazı kullandığımız, aslında sık kullanılan tencerelerle ilgili bir takım sorunlar var. Şimdi öncelikle teflondan bahsedeyim. Çünkü teflon çok tercih ediliyor. Çünkü bir gıdalar, yani pişirdiğiniz şeyler yapışmadığı için bu kolaylık sağlıyor. Hem daha sonra işte o kabın yıkanması açısından da. Bu bir takım tabii kimyasallar kullanılıyor. Bu kimyasallar da işte suyu ve yağı geçirmeme özelliği oluşturuyor teflonda. Bu nedenle de yiyecekler oraya yapışmıyor. 2013 yılından sonra bu teflon üretiminde teflonun işte zararları, bu kimyasalların zararları ortaya iyice çıkarıldıktan sonra bu üretimler sırasında bu kimyasallardan arındırıldı aslında bu teflon kaplar. Ancak satın alırken mutlaka perfluoroalkil, kadmiyum ondan sonra gibi zararlı maddelerin olmadığına mutlaka dikkat etmek gerekiyor. Şimdi ayrıca teflonun böyle titanyum kaplanmış teflonlar var. Bunlar tabii ki daha zararsız ürünler. Satın alınacağı zaman teflona da bu şekilde teflonu seçmek lazım. Şimdi bir diğer ürün alüminyum. Alüminyum tabii ki folyo olarak da düşünün, bunu tencere olarak da düşünün. Çok çabuk ısıyı ilettiği için tabii ki çabuk pişirme söz konusu ama uzun süre kronik sürekli alüminyuma maruz kalma özellikle sinir sistemi açısından problemli. Ama alüminyum folyo kullanılacaksa da ondan önce başka bir şeyle sarıp üstüne alüminyum folyo konulduğunda bir problem yaratmaz. Yani direkt temas olmadığı sürece bir problem yaratmıyor. Sürekli temas edip hep kullanım sırasında tabii ki alüminyum ciddi sıkıntı. Teflonları da dediğim gibi seçerken o perfluoroalkil, kadmiyum, kurşun gibi maddelerin olmadığını kullanım sırasında bakmak, içindeki ürünü alırken ona göre seçmek lazım. Peki en sağlıklı kullanılabilecek ürünler nedir bu kaplarda? Paslanmaz çelik.
Döküm maddeler, demir döküm dediğimiz döküm tencereler, bunlar biraz pahalı olmakla birlikte daha sağlıklı. Cam kaplar, emayeler. Emaye kaplar hem de yapışma şeyi de daha az olduğu için tercih edilebilir ama birinci seçenek paslanmaz çeliktir. Şeylerde de granit seçilebilir. Granit tabii çok ürün var. Granitlerde de mutlaka satın alırken işte perfluoroalkil, kadmiyum, kurşun gibi bu zararlı maddelerin olmadığının mutlaka görülmesi gerekiyor. Granit de bu şekilde rahatlıkla kullanılabilir. Ama birinci seçeneğin paslanmaz çelik olduğunu, ikincisi döküm, demir döküm kaplar, sonra cam, sonra emaye, en son sırada da granit ürünleri sayabiliriz. Bu videoda size kullanılabilecek kapların, sağlıklı olabilecek kapların içeriklerinden söz ettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.